Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi uzun yıllardan sonra İngiltere Alevi Kültür Merkezi'nin öncülüğünde yirmi yedi tane demokratik kitle örgütlerimiz, köy ve yöre derneklerimiz, saz ve sanat okullarımızın da katılımıyla İngiltere Alevi Festivali'ni yapıyoruz. Bu gün dördüncü günümüz. Dört gün gerçekten dolu dolu geçiyor. Böyle bir özlemin, böyle bir ihtiyacın ne kadar e, gerekli olduğunu bir kez daha anladık. Bugün yazarlarımızla karşınızdayız. Festival kapsamında beklediğimiz onlarca misafirimizin bir kısmı geldi. Yazarlarımız burada. Bugün Hüseyin Gazi Metin dedemiz de ulaştı. O da aramızda. Züleyha sanatçımız geldi. Diğer sanatçılarımızdan sadece Berrin Sulari ve Hüseyin vize alamadılar. Bir de Mehmet Turan dedemiz vize alamadı. Onun dışında tüm kadro vize aldı. Eksiksiz olarak pazar günü o büyük beklenen Alevi Şöleni'ni, festivalini gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Bugün farklı alanlarda ama özünde Aleviliği araştıran, Alevi tarihini araştıran, kendince kendi çerçevesinde özelliği olan, bilinç birikimi olan, gerçekten ciddi bir birikimi, otuz yıla, kırk yıla dayanan birikimler olan yazarlarımız sizlerin sorularını cevaplayacak. Mehmet Bayrak yazarımız, Mehmet abi, Ahmet Koçak dergahtan ve Esat Korkmaz, gerçekten uzun yıllardır yazan, çizen ve birçoğumuzun da bildiği yazarlarımız. Biz Alevi kimliğiyle görünür olmayı, Alevi kimliğinin artık ben de varım demesini özümsüyoruz. Bizim için önemli olan o diye düşündük.
Alevi kimliğiyle konuşmak isteyen herkesin, her görüşte olan insanların konuşması gerektiğini, görüşünü belirtmesi gerektiğini, Alevilikteki hoşgörüyü ve demokrasiyi çalıştırması, işler hale getirmesi gerektiğini düşündüğümüz için bugün burada bulunan yazarlarımızla, belki de önümüzdeki aylar daha farklı yazarlarımızla sık sık burada sizleri buluşturmayı planlıyoruz. Yol bir sürek bin bir şiarıyla, Alevi kimliğiyle ne demesi önemli değil, neyi savunması önemli değil, Alevi kimliğiyle birisi bir şey söylüyorsa onun önemli olduğunu, dinlenilmesi gerektiğini, bilinmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu nedenle sizlerin de soracağı hiçbir soruda bir kısıtlama olmayacaktır. Aklınıza takılan tüm Alevilikle ilgili tüm sorularınızı yazarlarımıza yöneltmenizde fayda vardır. Zaman kısıtlaması olarak belki uyarmak zorunda kalabiliriz ama onun dışında kesinlikle özgürsünüz. Ben tekrar hepinize hoş geldiniz diyor ve sözü Mehmet Bayrak'a bırakıyorum. Sağ olun.